Merhaba dostlar. Video başlığından belli olduğu gibi bugünkü konumuz drone toplarken yapabileceğiniz en büyük hatalar veya yapılan en büyük hatalar ve bunları neden sen de yapıyor olmayasın. Belki de sen de yapıyorsun bu hataları. Şimdi bugün önümüzde bir cihaz var. Brodrone'un teknik servisine gelmiş bir cihaz. Muhtemelen tahminlerimiz üzerine bir öğrenci kardeşimizin edinmiş olduğu parçalarla topladığı bir cihaz. Şimdi şurada bir çizgi ayıralım. Böyle ortadan ikiye ayıralım yani konuyu. Burada eleştirimiz siz cihaz toplamayın, bu işi bilmiyorsanız yapmayın değil. Bu işi yapmak için yeterince bilgi edinip sonra bu işi yapın. Çünkü burada gördüğümüz manzara maalesef üzücü. Yani bu bizim müşterimiz için de üzücü bir manzara. Yani bizim de gördüğümüzde mutlu olmayacağımız bir manzara. Yani şu anakartın, şu güzel yeni anakartın diyeyim size. Ondan sonra şu cihaz üzerinden ES'nin, ESC'nin, göreceksiniz buradaki alıcının, motorların, genel bu frame'in, her şeyin heba olmasını sağlayan bilgisizlik. Maalesef yeterince bilgi olmadan bu işlere giriştiğimiz zaman istediğimiz sonuçları almamız tamamen tesadüftür. Önce bilgi donanımımızı tamamlayalım. Ondan sonra cihaz toplamaya başlayalım. Ya bunu bizim çekme sebebimiz gerçekten bu tarz manzaraları biz görmekten mutlu değiliz. Sizler de illaki buradan çıkan sonuca mutlu olmayacaksınız. Şimdi bu cihazı toplayan müşterimiz hatalar yapmış. Normaldir. İllaki hatalar yapılarak bazı şey öğrenilir ama bazı hataları da başkalarının yaptığı iyi işlerden görerekten yapmayabilirsiniz. İyi örnekleri izleyerek takip ederseniz, devam ederseniz o hatalara düşmezsiniz. Şimdi bu durumlarda zaten Brodrone'un teknik servisi ne için var? Cihazları toplamak için, bakım yapmak için. Fakat bu durumda biraz olay farklı. Şimdi cihazı açmakla başlayacağım. Hatalı bir montaj süreci var başından sonuna. Zaten hatalı montaj süreci ilerlediği için daha yazılım kısmına gidemeden zaten bu cihaz masada kalmış, yani uçamamış. Kritik noktalar var yapılması gereken, yapılmaması gereken. Fpv drone üzerinde elektrik bandı olabilir, kullanılabilir fakat elektrik bandını kullanmanın da mesela bir kuralı var. Böyle gevşek boş elektrik bandı sarılmaz. Bunun da bir sarma yöntemi vardır, bir sertliği vardır. Yani en basitinden onlardan başlayacağız şimdi yorumlayaraktan. Burada bu video çekme amacımız dediğimiz gibi yani yapmayın etmeyin değil. Örnek alacağınız bir görsel olsun, örnek alacağınız bir işçilik olsun, bir iş olsun. Onun üzerinden ilerleyin. Veya yani örnek veriyorum profesyonel birisine, yani bizler oluruz bu, başka olur. Yani sadece bizden bu hizmeti alın demiyorum. Başka olur. Profesyonel birisinden bu hizmeti alın. Profesyonel bir şekilde en azından toplanmış bir cihaz görün hayatınızda, kullanın o cihazı. Sonra toplayacağınız cihazları o cihazı referans alaraktan toplayın. Bu çok önemli bir şey. Yani siz hiçbir şekilde gerçekte toplanmış bir cihaz görmeden kendiniz toplamaya çalışırsanız bir referans toleransınız yok. Yani bir referansınız yok. O yüzden o cihazın Tam doğru bir şekilde ortaya çıkması tamamen imkansız diyebilirim. Şimdi yakından inceleyeceğiz cihazı. Öncelikle zaten kollardaki şu elektrik bandından bahsetmiştim. Yani elektrik bandı sarılabilir. Biz tercih etmeyiz elektrik bandı. Bunun için çeşitli korumalar var, çeşitli metotlar var. Kabloyu buraya tutturmak için. Elektrik bandı biz tercih etmiyoruz. Görüntüsünden ötürü ve uzun vadeli, uzun süre dayanıklı olmadığı için biz tercih etmiyoruz ama kullanılırsa da şu şekilde değil, sıkı bir şekilde sarılması lazım. Şimdi bunların altında ne sürpriz yatıyor bilmiyoruz. Mesela şurada bakın vida yapışmış bir tane böyle. Ya bazı şeyler bir yerden görülmüş illaki tabii ama temeller doğru değil. Yani temel doğru olmadığı sürece görülen şeyleri uygulamanın da bir faydası yok. Zaten altyapısı iyi değil yani olayın. Şurada mesela bakın çok kritik noktalar. Lehim kırıntısı var. Havyası doğru değil belki flux kullanım oranı doğru değil, belki doğru bir lehim teli değil. Şu an bunu tam bir şey diyemeyiz ama gördüğünüz gibi bir sürü lehim kırıntısı var kart üzerinde. Bunlar nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu lehim kırıntıları böyle masum durabilir ama uçabilir. Bu cihaz çalışabilir ilk başta ama 2-3 uç sonrasında bu lehim kırıntısı, mesela şuradaki lehim kırıntısı, bakın şu titreşimle buradan illaki kopacak. Bakın şu lehim kırıntısı, bakın şöyle yapıyorum. Bak koptu. Bu lehim kırıntısı şuraya gelecek. Gitmemesi gereken sinyalin gitmemesi gereken yere temas etmesini sağlayacak veya kısa devreye sonuç verecek. Direkt cihazın havada arızalanacak. Keşke cihaz sadece masada arızalansa, keşke masadan kalkmasa şekilde sorunlar yoksa ama bazı arızalar, bazı sorunlar havada gerçekleşiyor. Bu da riski sadece sizin drone'unuz değil, dış etmenlere zarar verecek şekilde yönlendiriyor yani hatayı. O yüzden en azından havada da arıza vermeyecek ve masadan da doğru kalkacak konfigürasyonu yakalamanız lazım. Onun için dediğim gibi doğru örnekleri, doğru şablonu, yani en iyi cihazı en azından görüp onun üzerinden kendiniz toplamaya başlamanız lazım. Şimdi görüyorsunuz ESC kabloları var burada. Her birinde farklı kablo kullanılmış. Çok yanlış. Yani zaten normalde bile bunun her birine farklı kabloyu geçtim. Buraya kullanılacak kablonun bile belli bir AVG aralığı var. Bu 18 ile 24 AVG aralığındadır. Motordan motora değişir, amperden ampere değişir bu. Zaten motorların üzerinde gelir kablolar. Onlardan ek yapacaksınız. Onlardan ek yapmanız lazım. Kaldı ki her bir motora farklı kablo kullanmak yani mümkün değil, böyle bir şey olması. Bu şekilde bir yöntem olamaz. Birisinde görüyorsanız da o kişi hata yapıyordur. Bu hatalar düşmenin böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir olay yok. Burası doğru. Yani en azından kablo ölçüsü doğru. Tabii lehim yapma mantığı, şu kastırmalar, kablonun bu yönden gelmesi vesaire, zaten bunlar doğru değil. Şu an en azından kablo boyutundan bahsediyorum. Her yerde lehim kırıntıları var. Bakın her yerde lehim kırıntıları var. Bu müşterimiz bize ulaşmış. İyi denk gelmiş. Yani bu cihaz havaya kalkmadan masada kalmış, bize ulaşmış. Şimdi bunun tüm arızalarını giderip her şeyini tamamen söküp board temizleme sıvısıyla temizleyip arızaları tespit edip herhangi bir arıza varsa, sonuçta buna güç verildi bu cihaza. Herhangi bir arıza var mı yok mu? Tüm arıza tespitleri yapılıp ondan sonra sıfır gibi malzemeleri sıfır gözle bakaraktan tüm restorasyon, şimdi kablolar kesilmiş vesaire, bunların hepsinin orijinal haline getirilip toplanması yapılacak. Yazılım ayarlanacak. Umarım bu cihaz en az maliyette havaya kalkacaktır. Bu video sonu zaten göreceksiniz. Mesela şurada bakın lehim kırıntısı. O kadar tehlikeli, bakın koptu düştü. Kamera buraya bağlanmış. Yani bu yapılabilir, evet bu kötü bir işçilik ama ya bu işinizi görüyorsa, buraya sabit duruyorsa böyle bir şey yapılabilir. Elinizde bir aparat yoktur. Bunu yaparsınız. Yani bu Bu sağlamsa, elinize tutun sağlamsa ve çok fazla titreşim yapmıyorsa işi görür ama buradaki bu unsurlar cihazın düşmesine sebep verecek. Yani bunu bile artık ben okeyim burada kabul etmeye ama bu geri kalanı değilim. Bu videoyu çekme sebebimiz dediğim gibi bir daha bunu vurgulayarak söylüyorum. Bunu yapmayın etmeyin değil. En azından bir tane profesyoneller tarafından, profesyonel birisi tarafından, bu biz olur veya başkaları olur tarafından toplanmış bir cihaz görün. Onu referans alın, onun üzerinden kendi ikinci cihazınızı toplayın. Yani mümkünse ilk cihazınızı profesyonel birisinden tarafından toplanmış olarak temin edin. Sonrasındaki cihazlarınızı kendiniz ona bakaraktan veya onu tamir ederekten hafiften toplamaya çalışın. Şimdi ben bu cihazı yavaştan sökeceğim. Tüm parçalarını ayıracağım. Sizi de bilgilendirmeye çalışacağım süreç boyunca. Neyi nasıl ne şekilde telafi edeceğimizi. Şimdi o zaman cihazımızı bırakalım. Genel biraz olabildiğince burayı vidaları, standoffları açaraktan devam edelim. Şöyle bir sürpriz çıktı bantın altından. Yani bu şimdi şöyle bir şey var. Yani bazı şeyleri dediğimiz gibi sadece hazır cihaz ya da profesyonel bir tarafından toplanmış cihaz alsanız da edinemeyeceğiniz bilgiler var. Şimdi karbon fiber kendisi iletken bir malzemedir. Yani bu malzemenin kendisi iletken. Elektrik iletebiliyor. Yalıtkan değil. Plastik gibi değil. Yani şurada görmüş olduğunuz büyük bir hata var. Burada ne yapılmış? Ben bantları söktüm. Şu 3 tane faz birbirinden böyle uzak şekilde böyle birbirine demiş ki değmez herhalde. Şöyle buraya bantlanmış. Fakat hadi birbirine değmeyeceğini varsayalım ki mümkün değil. Birbirine değecek. Bu drone inanılmaz titreyecek ve bu burada yani. Yani bu yüksek devir, bu 30.000 devir çevirirken bunun burada titreşme birbirine dokunmaması imkansız. Bunlar karbona dokunuyor, böyle temas ediyor. Karbona temas ettiği için birbirleriyle temas halinde zaten bunlar burada. Umarım ESC'miz sağlamdır. Eğer bu şekilde motor döndüyse fazlar arasında kısa devre olduğu için yüksek dirençten ötürü bu ESC yanar. Yani MOSFET'ler yanar. Yani bunu gönderen müşterimize de bu güzel bir örnek olacak aslında. Bu koli bandı kabul edilebilir bir şey değil. Elektrik bandı tamam güzel kullanılabilir. Tercih etmemize rağmen makaron diye bir şey var. Yani makaron kullanıyoruz buralarda. Yani bu işçilik için lehim kalitesi ortanın bir tık altında, yani çok kötü diyemem. Zaten burada bu büyük sıkıntı vardı. Yani neresinden tutsak zaten elimizde kalıyor. Karbonla yani sadece böyle açık kablolar değil, hiçbir devre de temas etmemesi lazım. Yani lehim kırıntısına bakın. Yani böyle şeyler kabul edilemez. Yine söylediğim gibi. Bakın şurada koskoca bir lehim parçası var. Bu şekilde. Diğerleri de zaten aynı bu şekilde çıkacaktır. Artık bunları göstermeyeceğim. Hızlıca motorları açayım, motorları keselim. Şu kabloları buradan izole edelim. Bir bakalım.
Evet dostlar, geldik çattık cihazın son aşamasına. Bu sistem giriş seviyesi sistem diyebiliriz. Yani bundan daha giriş seviyesi bir sistem yok. Bir müşterimizin, muhtemelen öğrenci, onun cihazı. Şimdi cihaz üzerinde o görmüş olduğunuz kaos ortamını giderdik. Şimdi cihazı şöyle size bir göstereyim. Zaten detay görüntüleri giriyordur. Yani cihazda olabilecek ZMR 250 bu frame. Bu frame evet şu an günümüzde sevilmeyen bir frame. Hiç kimse bu frame'i sevmez, kimse etmez. Ama zamanın efsane frame'i ve doğru kullanılırsa, doğru montaj yapılırsa en uygun şekilde belli bir yere kadar sizi eğitebilir. Size FPV'ye giriş yolu olabilir bu frame. Yani o yüzden kötülemeye gerek yok. Kullanılabiliyorsa, sizi eğitebiliyorsa, size eğitim yolunda en ucuz maliyette destek verebiliyorsa tercih edebilirsiniz. Bir sorun yok. Motorlar Racer Star yine giriş seviyesi. Tabii dayanımı düşüktür ama yani çim alanda, toprak alanda uçtuğunuz sürece, taşa vesaire düşmediği sürece bir sorun yaratmaz motorlarda. Bu şekilde işçiliğimiz, içerisi bu şekilde. Frame'in belli başlı bir yapısı olduğu için, kendi başına bir yapısı olduğu için onlara müdahale edemiyoruz. Şu şekilde buraya Racefire koyduk. Cons FPV'nin, Kaan'ın göndermiş olduğu Racefire'dan kullandık. Şuraya FlySky kumandanın alıcısını koyduk. Üst tarafta Mamba'nın VTX'i var. Altında FC var. Flight Control'ümüz altında ESC var. Ön tarafta analog kameramız var. Kameraya şöyle bir mount sistemi yaptık. ZMR'lerin mount sistemi yoktur. Biz TPO ile şu şekilde mount yaptık. Onu da olabildiğince içeride tutmaya çalıştık ama kanatların girmeyeceği şekilde en azından rahatsız etmesin diye kullanan pilotu. Şuraya anten sistemini koyduk olması gereken yere. Şurada bu 2.4 GHz bir alıcı. Buna 90 derece yapmanız lazım. Şu şekilde eski günleri hatırlattı bize. 90 derece alıcı sistemimizi yaptık. Üzerinde 5 inç, 5.1 inç proplarımız var. 4S cihaz. O zaman pilimizi bağlayalım. Bir genel kumanda sistemimizi de gösterelim. Gözlük sistemimizi de gösterelim. Gözlüğümüz Each'ine'ın gözlüğü. İnanın modelini hiç bilmiyorum. Üstünde de yazmıyor. Yani meşhur bir gözlük zaten Each'ine'ın. FlySky'in FXE6X kumandası. Bu da zamanının <laughs> meşhur kumandalarından, hala iş görüyor ama menzili çok düşüktür gerçekten. Yani bu setup'ın menzili gözlüğünüz gitse bile, bu Mamba'nın VTX'i 2000, 2000, 2.5 watt olsa bile, 2500 mW olsa bile kumandadan ötürü 200-300 metre geçmeyecektir. Bunu unutmayın. Şimdi pilimizi takalım.
Yani bu videoda bizim size göstermek istediğim şey şu. Kullandığınız malzemeler ne kadar ucuz, ne kadar aşağı segment olsa dahi doğru montaj, doğru bilgi, doğru izlenilen yolla onu bile güzel bir şekilde kullanabilir, değerlendirebilirsiniz. Elinizdeki malzeme en uygun giriş seviyesi diye ona o şekilde bir davranmayın. Zaten giriş seviyesi malzemedir. Çok kaliteli değildir. Siz ona umursamaz davranırsınız. Tamam, mahvedersiniz. Hiç kullanamazsınız onu. Bu aynı şekilde kaliteli malzeme için de geçerli. Doğru yol izlenmezse, doğru işçilik yapılmazsa o malzemeden bir fayda göremezsiniz. Cihazımızı taktık. İşte doğru ayar. ZMR bile olsa görüntü çok stabil. Cihazın sesinde rahatsız edici hiçbir şey yok. Gerçekten ekrandan uçurmak çok zor. Alışkın değiliz bu şekilde uçurmaya. DVR olmadığı için gözlükte ben size şey veremiyorum. Ekran kaydı veremiyorum bu şekilde ancak. Ben de bu şekilde uçurmak zorundayım. Çok alışkın olmadığım bir şey. Gayet torklu cihaz. Yani gerçekten en giriş seviye cihaz olmasına rağmen torklu yani. Bu arada bu cihazın önceki derken bu cihazın sahibi kurmaya çalışırken EFC'nin işlemcisini yakmıştı. Bu cihazın anakartının, yani uçuş kontrol kartının işlemcisi de değişti. 3.3 voltaj regülatörü de değişti bu arada. Hepsi değişti yani. Onların testi gerçekleşiyor açıkçası. Pile bakıyorum. Her şey süper. Bence gelip inebiliriz. Sahibine hayırlı olsun. Buradaki amacımız hem sizlere hem de bu cihazın sahibine, yani cihazın en azından örnek olarak nasıl toplanması gerektiğini görüp bundan sonraki toplayacağı cihazlarda bunu referans alması umarım faydalı olmuştur. Bu tarz içeriklerde bir dahakine muhtemelen bir O3 sistem yaparız. Dijital sistem. Bu tarz içeriklerde görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. BRODRONE'la kalın.